Değerli misafirler, değerli Zafer Partililer, ülkemize gelen bu on üç on dört milyon sığınmacı ve kaçağın oluşturduğu demografik işgal kadar, yaşanan ekonomik kriz kadar önemli bir başka husus daha var. Nedir o? Uyuşturucu, yasa dışı bahis ve sanal kumar ile beslenen organize suç patlaması. Bu alanların ortaya çıkardığı büyük paralar, ülkemize Asya, Afrika ve Avrupa'dan akan yasa dışı unsurlar Türkiye'yi adeta bir organize suç cenneti haline getiriyor. Ve sokaklarda devlet yok. Sokaklarda vatandaş korku içerisinde, otobüslerde, metrobüslerde korku içerisinde işe gidip eve geri dönüyorlar. Uyuşturucu artık Erzurum'un dağ köyünde çoban tarafından, Gaziantep'te ortaokul öğrencisi tarafından kullanılıyor. Gençliğimiz elimizden alınıyor. Sadece uyuşturucu değil, yasa dışı bahis ve sanal kumar da toplumumuzu adeta içeriden yavaş yavaş çürütüyor, aileler parçalanıyor. Değerli Zafer Partililer, ülkemizin gerçek gündemi halkımızın her geçen gün biraz daha fakirleşirken, fakirleştiren sarayın ekonomik politikalarıdır. Saray dar gelirlinin, emeklinin, dul yetimin, çiftçinin yanında değil. Saray Türk gençliğinin yanında değil. Saray zenginlerin iktidarı, saray faiz lobilerinin iktidarı, saray beşli çetenin iktidarı. Ve bugün ülkemizin gerçek gündemi ekonomik krizi daha da ağırlaştıran, kira fiyatlarını, konut fiyatlarını, gıda fiyatlarını, vergileri arttıran sığınmacılar politikası yine sarayın politikasıdır. Ülkemizin gerçek sıkıntısı organize suç örgütlerinin yaydığı uyuşturucu, sanal kumar ve yasa dışı bahsin gençliğimizi ve Türk ailesini tüketmesidir. Bu sorunları çözemeyen Erdoğan-Bahçeli ittifakı aniden Türkiye'nin gündemine Öcalan'ın affı ve yeni açılım sürecini getirmiştir.
Yazıklar olsun.
Bahçeli terörist Öcalan'ı Gazi Meclis'te konuşmaya davet etmiştir. Abdullah Öcalan adlı teröristi Gazi Meclis'e getirmek milli birliği sağlamaz. Aksine Türk milletine ve Türk devletine hakarettir.
Türk milletinde öyle bir travma yaratır ki, terör örgütü yandaşlarını öyle şımartır ki milli birliğe indirilecek en ağır darbe olur. Kim Öcalan'ı konuşturarak milli birliği sağlayacağını düşünüyorsa gaflet ve delalet içindedir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hukuk danışmanı Mehmet Uçum da devreye girerek anayasadan etki, etnik çağrışım yapan ifadeleri çıkarılacağını söylüyor. Erdoğan da P K K'ya silahları gömün, önünüzü açalım diyor. Niye silahları teslim etmiyorlar da gömüyorlar? Demek ki teslim olmasını önermiyorsunuz siz P K K'ya. He? Siz P K K ile el sıkışmayı hedefliyorsunuz. Ve bu açıklamalardan sonra Erdoğan'ın bir süre önce başlatmış olduğu yeni anayasa tartışmalarının tekrar canlandığını görüyoruz. Yine bir eşit vatandaşlık tartışması başladı. Anayasamızın altmış altıncı maddesini değiştirmeyi hedefliyorlar. Türkiye'de Türk milletine yönelik sistematik bir saldırı var. Türk değil Türkiye'liymişiz. Millet değil ümmetmişiz. Türk değil Türkiye vatandaşıymış. Türk edebiyatı yokmuş, Türkiye edebiyatı varmış. Bunlar hepsi ince ihanet adımlarıdır. Gençler, salona bakın, kim yerinden kalkıyorsa gidip oraya oturun. Tamam. Hemen, hemen, çabuk. Hemen gidin yerine oturun arkadaşlar. Kim yerinden kalkıyorsa şuralarda var gördüm. Siz yerine oturun, boş kalmasın, her yerde olsun. Evet. Arkadaşlar, birisi kendisine Türkiye'li diyorsa adamı Portekiz'e götürürsen Portekizliyim der. Cezayir'e götürürsen de Cezayirliyim der. Ama biz kendimize Türkiye'li demiyoruz. Biz Türk'üz. Biz nereye gidersek orası Türkiye olur. Şimdi şurada Bayram Başkanı gördüm. Bayram Başkan, Bayram Başkan. Trabzonlular buna bozulmazlar değil mi abi? Her yer bize her yer Trabzon. Bize her yer Türkiye değil mi? Evet.
Şimdi başkenti Ötügen olan devletimizin adı Türk Kağanlığı'ydı. Göktürk Kağanlığı değil, Türk Kağanlığı'ydı. Milattan sonra binde Macar Hun Hanı Papa'ya bir elçi yolladı. Bir elçi de Moskova'ya yolladı. Katolik mi olalım yoksa Ortodoks mu olalım diye Macarlar tartışıyorlar. Papa bir gürs hediye etti Macar Hanı'na. Ne yazıyordu üzerinde biliyor musunuz gürsün? Türkistan Ovası Kralı'na. Bugünkü Macaristan için kastedilen yer. Türk neresi, nerede ise Türkiye orasıdır. Mısır'daki devletin adı Et-Devletül Türkiye'ydi. Türkiye Devleti. Şimdi bize diyorlar ki siz Türk değilsiniz, Türkiye'lisiniz. Hayır, biz Türk'üz ve Türk kalacağız. Bundan kimse bizi vazgeçirmeyecek. Öcalan ve P K K anayasada Türk kimliği ol, Kürt kimliği olsun diyorlarmış. Eğer anayasa bu şekilde değişirse mağduriyetten kurtulurlarmış. Bazıları da diyorlar ki Kürtler kendisine eşit hissene kadar mücadele edeceğiz. Arkadaşlar, devlet hislerle yönetilmez, devlet hukukla yönetilir. Şimdi bin dokuz yüz seksen dört ile iki bin on beş arasında P K K terörüyle mücadele ederken ellerinde Türk bayrağı şehit olanların yüzde yirmi altısı Kürt ve Zaza kökenlidir. Şimdi siz bu insanların çocuklarına eşit olmadıklarını mı söyleyeceksiniz? Yüzünüze tükürürler. Ve, ve soruyorum, Antalya'da, Kuşadası'nda, Bodrum'da beş yıldızlı otelin sahibi olan Diyarbakırlı iş adamı mağdur mu yoksa mağdur olan Kastamonu'nun dağ köyündeki çoban mı? Bingöllü uyuşturucu baronu mu mağdur yoksa Ağrı'da, Muğla'da, Karaman'da hayvancılıkla uğraşan çiftçimiz mi mağdur? Değerli Zafer Partililer, Türkiye'de kimse anayasal ve hukuki bakımdan ötürü etnik mağduriyet içerisinde değildir. Anayasamızın onuncu maddesi ve altmış altıncı maddesi anayasal ve eşit vatandaşlık ilkelerini zaten sağlamıştır. Siz Mustafa Kemal'in kurduğu devletten daha iyisini mi kuracağınızı düşünüyorsunuz? Bire gafiller.
Evet, değerli arkadaşlar, bugün eşit vatandaşlık diye ortaya çıkanlar, bir milli kimlik olan Türk kimliğine etnik kimlik diye savaş açanlar, ülkemizi etnik fay hatları boyunca ayrıştırıp Yugoslavya gibi, Lübnan gibi, Irak gibi parçalamak istiyorlar. Amaçları budur, başaramayacaklar. Ve bu vesileyle buradan bütün Kürt kökenli, Zaza kökenli kardeşlerime, yurttaşlarımıza da seslenmek istiyorum. Benle ilgili, Zafer Partisi ile ilgili hangi mihrakların, hangi alçakça yalanları ve iftiraları e, attığını biliyoruz. Ümit Özdağ Kürt düşmanıymış, Zaza düşmanıymış. Ben Azeri, Kırgız, Kazak, Özbek nasıl Türk milletinin parçasıyla, parçası ise Kürt ve Zaza da Türk milletinin öyle ayrılmaz parçasıdır diyen bir siyasi duruşu ve geleneği temsil ediyorum. Kürt düşmanı olan, Zaza düşmanı olan emperyalizmin uşağı, Taşnakçıların torunlarının kurduğu ve yönettiği P K K ve DEM'dir. Sizler P K K teröründen en fazla mağduriyet gören insanlar oldunuz. Buna rağmen nasıl Cumhuriyetimizin kuruluşu sırasında birçok aşiret kahramanca Şeyh Said'e, Seyit Rıza'ya karşı Türk ordusunun ve Türk devletinin yanında savaştı ise sizler de bin dokuz yüz seksenli ve doksanlı yıllarda Türkiye'nin birliği için P K K terör örgütüyle Türk ordusunun, Türk jandarmasının yanında mücadele ettiniz ve hep birlikte emperyalizmin uşağı P K K'yı yendik ve Abdullah Öcalan'ı hak ettiği yere İmralı'ya yolladık. Ama sonra A K P geldi, P K K ile müzakerelere başladı. Vatansever vatandaşlarımızı, devletine sadık vatandaşlarımızı P K K'nın, DEM'in, o zamanki adıyla e, H E P'in saldırılarına, psikolojik operasyonlarına, ezme operasyonlarına muhatap etti. Şimdi yine aynı oyunu mu oynayacaksınız? Hayır, artık aynı oyunu oynatmayız size. Çünkü artık Zafer Partisi var. Zafer Partisi sizin gerçek partinizdir.
Sizi P K K'ya karşı, DEM'e karşı, onların saldırılarına karşı yalnız bırakmayacağız. Zafer Partisi'nde yüzlerce, binlerce Zaza kökenli, Kürt kökenli, Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi, ne mutlu Türk'üm diyene diyerek mücadele ediyorlar. Hepinizi Zafer Partisi'ne davet ediyorum.